Fevziye Hanım'a bir kez daha Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz. İlhami Başkan'ın da acısını paylaşıyoruz. Allah sabır versin, gerçekten e, çok zor. Türk eğitim dünyasının duayeni eğitimci ve matematik öğretmeni, İzmir Özel Türk Koleji'nin kurucusu Bahattin Tatış, ölümünün beşinci yıl dönümünde kabri başında anıldı. Anma törenine Eğitim Çınarı Okul'un öğretmenleri, mezunları ve öğrencileri katıldı.
Beş yıl önce aramızdan ayrılan duayen eğitimci, İzmir Özel Türk Koleji'nin kurucusu Bahattin Tatış, Bornova Hacılarkırı'ndaki mezarı başında anıldı. Duygu dolu dakikaların yaşandığı anma törenine İzmir Türk Kolejli yöneticiler, öğretmenler, öğrenciler, veliler ve İzmir Türk Kolejli mezunlar katıldı. İzmir Devlet Opera ve Balesi Müdürü, sanat yönetmeni ve aynı zamanda İzmir Türk Koleji Mezunları Derneği Başkanı olan Aytül Büyüksaraç duygularını işte bu sözlerle anlattı.
İzmir Özel Türk Koleji'ne teşekkür vardır. Kendinden önce, adından önce okulumuzun adını yücelten bambaşka bir insandı. Eşi emsali olmayan bir insandı Sayın Bahattin Tatış. Bir kez daha kendisine bizleri yetiştirdiği için çok teşekkür etmek istiyorum. Huzur içerisinde uyu sevgili Bahattin Hocam. Çok teşekkür ederim.
Sivil toplum lideri, gazeteci ve yazar Sancar Maruflu da büyük bir gururla bahsetti Bahattin Tatış'tan.
Bahattin Tatış müthiş bir insandı. Geleceği gören bir insandı. Beş yıl öncesinden konuşmalarımızda bugünleri de gören bir insandı. Bahattin Bey bir deha, anılması gereken, yüceltilmesi gereken, her geçen gün keşfedilen bir deha, ışıklar içinde yatsın.
Evet, Bahattin